Herkese merhaba. Bu videoda aslında karmaşık gibi görünen ancak yapıldığında gayet basit ve gerçekten işimizi kolaylaştırabilecek, özellikle karmaşık Excel'lerde bize elimiz ayağımız olabilecek bir formülü, daha doğrusu bir uygulamayı gösteriyor olacağım. Veri doğrulama sıkça kullandığımız bir işlem. Yani belli bir liste içerisinden seçmek veya belli bir değerin sadece seçilmesini zorlamakla ilgili yaptığımız, sıkça kullandığımız bir fonksiyon. Bununla birlikte iç içe veri doğrulama yapıyor olmakta zaman zaman ihtiyacımız. Şöyle ki bir değer seçtiniz zorunlu alanlar içerisinden ve buna bağlı olarak yeni bir liste çıkıyor ve bundan da bir liste seçiyorsunuz. En temeldeki uygulaması belki de ilk akla gelebilecek. İl seçtiniz. Uygulamada da bunu gösteriyor olacağım zaten. Seçimli alandan Adana'yı seçtiğinizde sonraki seçim ekranına sadece Adana'nın ilçelerinin gelmesi, Adıyaman seçtiğinizde sadece Adıyaman'ın ilçelerinin gelmesiyle ilgili bunun nasıl uygulandığını gösteriyor olacağım. Aslında basit ancak biraz dikkatlice yapıyor olmak gerekiyor. Yapıldıktan sonra göreceksiniz ki gerçekten farklı uygulamalarda da kullanıyor olabileceksiniz. Hemen başlayalım. Ben bunu doğrudan internetten kolaylıkla ulaşabileceğiniz bir liste bu. Toplamda 971 satır, 81 ilin toplamda 970 ilçesine ait bir liste bu. Her ilin kaçar ilçesi olduğunu şu an ben dahi bilmiyorum tabii ki. Bu listeyi kolaylıkla edinebiliriz internetten. Farklı şeyler de yapabiliriz. Ülkelere ait iller, ilçelere ait mahalleler. Bunu sürdürebiliriz tabii ki. Ben sadece ikili aşama olarak şu an gösteriyor olacağım. Hemen başlayalım. Önce seçim alanımız şurası olsun diyelim. Tamamen örnek olarak başlayalım. İl, ilçe. Yani ben buraya il seçeceğim. Bu alanda ili seçtikten sonra buraya da ilçe isimlerinden birini seçeceğim. Dolayısıyla Adana'yı seçtiğim zaman buraya Adana'nın ilçeleri geliyor olacak. Adana'yı nasıl seçebiliyorum ilk önce? Veri doğrulamadan bu alanı alıyor olmamız lazım. Bu uygulamada birkaç formülü daha gösteriyor olacağım. Örneğin benzersiz, yani unique formülümüz var bir tane. Unique formülünü seçtiğinizde benzersiz ve şuraya aşağıya doğru seçtiğinizde Enter'a bastığınızda buradaki tekrarlayan ifadeleri kaldırarak doğrudan her birini tek karakter haline getirmiş oluyor. Benzer şekilde şöyle de yapabilirdik. Bu alanı seçtikten sonra buraya yapıştırıp dataya gelip buradan Remove duplicates dediğimiz, yani benzersizleri kaldır dersek sadece seçili alanda diye yapıyorum. Yaptığım durumda gördüğünüz gibi yine 81 il haline getirmiş oldu. Tabii ben burada deminkinde ilçe kodu, il adını almamıştım. O yüzden bir satır fazla gibi görünmesine rağmen tamamen aynı. Ben önceki haline geri getiriyorum. Şimdi formüllerde kolaylık olması açısından şöyle bir şey tavsiye ediyorum sizlere. Bu alanı seçtikten sonra bu alanın ismini iller olarak değiştirelim örneğin. Şimdi bu tablonun adı iller oldu artık. Dolayısıyla il sekmesine geldiğim zaman buradan veri doğrulama, datanın içerisinde data validation, burada any value yani herhangi bir değer değil, list istiyorum. Liste içerisinde de source'um benim iller. İller diye bir tablo yapmıştık çünkü. Bakın, pardon, özür diliyorum. Eşittir iller demeliydik. Tamam dediğimiz durumda buraya illerin listesi gelmiş oldu. Bunu şöyle de yapabilirdik. Uzun yoldan tekrar göstermiş olayım. Listeyi seçtikten sonra burayı seçebilirdik. Aynı sonuca ulaşacak. Gördüğünüz gibi zaten yine eşittir iller yazdı. Ve ilk sekmeyi yapmış olduk. Şimdi istiyorum ki ben Adana'yı seçeyim. Buraya da Adana'nın ilçeleri seçmek için karşıma gelsin. Bunun için birkaç tane aşama var. Hemen başlayalım. Öncelikle bir satıra eğer diyoruz bu seçim eşittir bu ise 1 yazsın, değilse 0 yazsın. Ve bunu şunu kitlemem lazım tabii ki F4 ile. Aşağıya kadar çektiğimiz zaman gördüğünüz burada Adıyaman olduğu zaman Adıyaman 1. Adana olarak değiştirdiğimiz zaman Adana'da değiştiriyorum. Adanalar 1 oldu. Geri kalan tamamen 0 oldu. Bu ilk aşama. İkinci aşamada ise şimdi ilçelerle ilgili bir her ilin farklı sayıda ilçesi var tabii ki. Burada benim bir yine veri doğrulamada bir alan seçtirtiyor olmam lazım. O yüzden de bir sınır koydurmam lazım. Yani buraya seçerken şu aralığımı seçsin yoksa şu aralığımı seçsini görmem lazım. Ve her birinin bu yüzden sayısı lazım. Şöyle yapıyorum. Buraya ilk önce buranın aynısını yazıyorum. Burası 0 ise 0, 1 ise 1 olsun. Yani saydırırken eğer Adana 0 ise zaten saymıyor olacak. Kaç tane olduğu çok önemli değil. O yüzden 1 ise 1, 0 ise 0 olacak doğrudan zaten. Tekrar göstereyim. Adıyaman yaptığımızdan zaten burası 0 olacak. Şimdi buradan itibaren Eğer diyeceğiz burası 1 ise, yani yine burada seçilmiş bir ilse bu 1 demek demenin anlamı Adana'yı seçmişiz demektir. Yani Adana seçildiyse burası 1 ise bu artı 1 olsun. Değilse 0 olarak zaten devam edecek. Göreceksiniz burası 0 ve bunu aşağıya kadar çekeceğim şimdi. Gördüğünüz gibi Adıyaman seçili ve Adıyaman 9 tane ilçesi olduğu buradan ortaya çıkıyor. 9 tane, 9'a kadar, 1'den 9'a kadar gidiyor. Adana'ya tekrar bakalım. Adana'yı seçtiğiniz zaman Adanalar 1'den 15'e kadar sıralanmış durumda. Şu işe yarayacak bu az sonra göreceğiniz gibi. İlçe seçerken 1 ile 15 arasında, yani aslında B2 B16 arasında bir seçim yapmama yardımcı olacak bu. Şöyle yapacağız bunu da. Şimdi her seçimde bunun kaçıncı sırada veya bunun kaçıncı sırada olduğunu bilmiyor olacağız. Bunu Muğla seçseydim kaçıncı sırada olduğunu şu anda bilmiyorum. Çok aşağılarda. O yüzden ben aslında 1'in hangi satırda ve 15'in Adana için 15, Adıyaman için 9'du. Yani ilgili il için en yüksek değerin kaçıncı satırda olduğunu biliyor olmam lazım. Aslında ifade ederken de söylüyor oluyorum. Kaçıncı, yani İngilizce Excel'lerde match formülünü kullanıyor olmam lazım. Şöyle diyelim. Bir kaçıncı satırda yazalım ki önce bunu bulmam lazım. Match formülü, index match formülünü kullanacağız burada. Ne arıyorum ben? 1'i arıyorum. Nerede arıyorum? Bu alan içerisinde arıyorum. Ve exact match, yani birebir eşleşmesini istiyorum. Burada gördüğünüz bir birinci satırda zaten. Yani bu alanın ilk satırında, daha doğrusu öyle diyelim. Burada ise şimdi en yüksek değeri, en büyük kaçıncı satırda diyelim. En büyük ise kaçıncı satırda, yine match kaçıncı demek. Lookup value max pardon. Bu alan içerisindeki en büyük değerin kapattım. Nerede arıyorum? Yine bu alan içerisinde arıyorum. Onu da şöyle seçtireyim. Ve exact match, yani 0 yapıyorum. Enter. Gördüğünüz gibi bir kaçıncı satırda, bu arada şöyle diyelim, en üst satır 1 olduğu için buraya artı 1 diyor olmam lazım. Çünkü 1 ikinci satırda. Şurada gördüğünüz gibi.
15'te artı 1 dersek 16. satırda. Çünkü yine söylüyorum, biz bir satır tablo başlıkları kullandığımız için bunları kaldırıyor olsaydık bu 1 ve 15'i kullanıyor olacaktık. Şimdi Adana'yı değiştirelim. Yine Adıyaman bakalım. 17 ve 25, yani seçerken, veri doğrulamayı seçerken B17 B25 aralığını seçtiriyor olmam lazım. Bunu şöyle yazdıracağız arkadaşlar. Şimdi buraya birleştir formülü ya da İngilizce ifadesi de concatenate diyebiliriz. Söylemesi de biraz güç. Veya çok daha basit bir şekilde şöyle yapalım. Kafanızda karışmasın. D, yani D alanında D birleştir bu aralık yapıyoruz şu anda. Sonra yine birleştirme işareti nokta içerisinde D, yine birleştirme işareti bu. Gördüğünüz gibi D17, D25. Şimdi ben bunu Adıyaman'a yine Adana yapalım. Göreceksiniz D2, D16. Yani bu sürekli istediğiniz ili değiştirdiğiniz anda D değişecek. Küçük harf büyük harf olması çok önemli değil ama gözünüz daha iyi yanılmasın dersek D59, D83. Yani ben artık veri doğrulamada şimdi D59, D83 arasındaki seçtirirsem Ankara'nın ilçeleri gelecek. Veri doğrulamada burada dikkat edeceğiniz son noktadayız artık. Any value değil, list diyeceğiz. Şimdi burada doğrudan şunu derseniz, yani şöyle bir seçim yaparsanız bu bir hata verecektir. Çünkü bunu bir metin olarak görüyor şu anda Excel. Deneyelim. Yine de hatayı görmüş olun. OK dediğimde, pardon, şurada diyecektik zaten. Geri alıyorum. List veri doğrulama list source'um bu dersem, OK dersem gördüğünüz gibi burada bu neyse o çıkar. Ama ben bunu değil, karşılığında D59 D83 arasında hangi harfler var, hangileri varsa onu görmek istiyorum. Bunun formülü Türkçesiyle dolaylı, İngilizcesiyle indirect. Seçip şunu seçtiğim zaman, yani dolaylı olarak bunu aratmasını istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi Ankara'nın ilçeleri geldi. Burada rastgele seçiyorum. İstanbul'u seçelim. Burada İstanbul'a ait ilçeler gelecek. Gördüğünüz gibi İzmir'i seçelim. İzmir'in ilçeleri gelecek gibi. Böylece şunları daha sonra gizleyebilirsiniz.
kaldırabilirsiniz veya bunu olduğu gibi farklı bir Excel'e, farklı bir sayfaya da alabilirsiniz. Bu veri doğrulama içinde veri doğrulama birçok farklı tabloda, müşteri tablosunda, ürün tablolarında, birbirine bağlı değerleri getiren tablolarda çokça kullanabileceğiniz bir şey. Dediğim gibi buna ilçe, mahalle, ilçeyi seçtikten sonra mahalle ismi gelebilir, sokak isimleri gelebilir. Çok detaylandırabilirsiniz. Karmaşık gibi görünmesine rağmen oldukça basit, eliniz alıştığında çok hızlı yapabileceğiniz bir uygulama. Umarım faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.